Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi'nin dilinden öğütler. Zekat. Zekat, temizlik, çokluk, feyz ve bereket manalarına gelir. Kulların kullukta sadakatlerine delalet ettiği için zekata sadakada denilir. Sadakanın farz olanı zekattır. Zekat, dinen zengin sayılan Müslümanların yıldan yıla mallarının belirli bir kısmını ayırıp hak edenlere zekat niyetiyle vermelerinden ibaret olan mali bir ibadettir. Zekat, hicretin ikinci yılında Ramazan ayında farz kılınmıştır. Zekat, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerinde namazla beraber ve bazı ayetlerde de ayrıca zikredilmiştir. Zekat vermek, iman ve İslam'ın şiarındandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a ve peygamberine inanan kimse malının zekatını versin buyurmuştur. Zekat, malın temizlenip bereketlenmesine, mal sahibinin de ruhen, kalben temizlenmesine, yükselmesine sebeptir. Zekat ve sadakayla mal eksilir sanılmamalıdır. Cenab-ı Hak onların yerine başkasını verir. Mallar zekatla muhafaza edilir, zekatı verilmeyen mal telef olur. Muhterem Müslümanlar, zekat, karşılığı kat kat alınmak üzere Allah'a verilmiş ödünçlerdir. Zekat, toplumda yardıma muhtaç olanların haklarıdır. Zekatını vermeyenler, aç veya çıplak kalarak sıkıntı çeken fakirlerden dolayı ahirette sorguya çekileceklerdir. Mallarının zekatını verenlerse cennette peygamberimize komşu olacaklardır. Zekat verilirken ehil ve hak edenler titizlikle aranmalıdır. Zekat, geçimi üzerimize düşen kimselere, mesela ana babaya, zevceye, evlada, torunlara verilmez. Zekat verilirken kendimize en yakın olan fakirlerden başlanır. Mesela muhtaç olan kardeş, kız kardeş, amca, dayı, hala, teyze gibi akrabalarla fakir komşular, sonra da daha uzaktakiler tercih edilir. Bu program, Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi'nin Şeyh Hamid-i Veli Minberinden Hutbeler adlı eserinden derlenerek hazırlanmıştır.